Mehmet Hocam işte böyle sıkıyoruz abi.
Abi bu kiri kendi götürüyor mu?
Kiri kendisi götürüyor abi bak. Değdiği yeri indiriyor.
Ne ya?
O 1 liralı şeyden ben de keşfettim İstanbul'da ya. 1 liraya petrol ofiste şey yapmış.
Opet'lerde var ya.
1 liraya hem köpük veriyor hem su veriyor.
Bak araç yüksek ya. Yetmedi mi?
Boyumuz yetmiyor abi.
Abi biz de mi alsak, ne yapsak ya?
Ben de şey gibi köpük, sırf köpük veriyor sandım.
Yok bu o köpük için şey lazım. Bu ne?
Basınçlı mı lazım?
Basınçlı cihaza bir takılan bir aparat var. Ondan lazım.
Jantlar çok kötü oldu ya. Sabah da bir şey vardı. Bir parmak kırağı vardı üstünde ya. Don.
Abi Ankara böyle, İstanbul gibi değil.
Bereket kapılarda şey var. Yağladılar.
Kapılar donar.
Ekran gelmedi 10 saniye ya. Dedim ekranı kaybettik.
<laughs> Araba alışkın değil.
Şimdi kapalı garajda falan duruyor. Bizim orada -7, -8 ayaz görmüyor yani. Güzel bir şeymiş ha. Kirler direkt akıyor. Şeye gerek yok değil mi?
Bir şey sürmeye gerek yok ya.
Süngerle silmeye falan.
Yok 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 yok. Ancak çok kirli olursa o zaman şey yaparsın. Yani hiçbir şey sürmüyorsun bunu.
Şimdi boya korumadan beri çıkanmadı araba. Bir aydır. Farkını göreceğiz. Çok katılım olmayacak herhalde. Hocam şurası da şey olmuş ya. Oo.
Bak nasıl indiriyor.
Bayağı başarılı. Şeylere zarar vermiyor değil mi?
Yok yok yok, hiçbir zarar yok.
Disklere falan.
Gökhan pırıl pırıl oldu ha.
Bu şeyi aleti nereden aldın Gökhan hocam?
Bunu şey metrodan aldım ben.
Metro bizim orada yok ama buluruz herhalde şeylerden.
Bauhaus, Koçtaş hepsinde var ya. Şu tarım malzemeleri satan yerler var ya. Onların hepsinde var.
Şeyde Perpa'dan geliyor zaten. Onu biz alırız. Şu ön lastiğe zoom çekelim. Ama Magirus'un şeyi çok güzel ya. Lastik parlatıcısı. 3 hafta cayır cayır yanıyor lastik.
Bu ne yapıyor bu?
Bu abi direkt kirleri akıtıyor.
Direkt ha?
Hı hı. Şimdi basınç suyla tutunca
Islatmadan önce değil mi bunlar?
ıslatmaca kuru arabaya
Ha.
vuruyorum bunu.
Kapatayım mı Gökhan hocam?
Umut hocam tamamdır. Kapatabiliriz.